Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün tatil konuşalım.
Tatil konuşalım, evet.
Evet.
Çünkü tatilin iyisi kötüsü olmaz. Dolayısıyla <laughs> bence olmaz.
Olur. <laughs> Yani yani bok gibi tatiller de olur ama çok güzel tatiller de olur. Şimdi tatil kendi zevkine göre ne yaptığınla alakalı aslan. Yani
Teşekkür ederim bu bilgilendirme için ama şimdi şova giriyorum. Benim seninle olduğum her yer iyi tatildir.
o o eyvah, onun için sürekli beni yolluyorsun.
Ev hariç. Bir yerlere gidelim.
<laughs>
<laughs> Seni yolluyor muyum, yoluyor muyum?
Yolluyorsun.
Ha.
Yolluyum ben.
<laughs> Onu biliyor artık herkes. <laughs> Onu geç. Ağva'dayız. İnanılmaz keyifli bir yer.
Evet.
Sessiz sakin bir yer zaten. Ya da belki bizim geldiğimiz mevsim dolayısıyla da sessiz olabilir mi?
Evet. Evet, bizim geldiğimiz mevsim dolayısıyla.
Keyifli tatil güzel. Ağva'yı çok beğendik. O zaten görüntüleri koyarız herhalde.
Aynen aynen.
Ee, gezme fırsatı bulduk biraz. Böyle kendi çapımızda.
Ya öyle koylara moylara filan gittik işte. Kadırga koyuna gittik. Ne Kilimli mi?
Kö ha, Kilimli Beach, Kilimli sahile gittik.
Ne? Kilimli'ye gittik. Sahile gittik. Orası güzeldi, eğlenceliydi.
Kalemli köyüne gittik.
Kalem,
Kalemköy. Kalem.
Kalemli mi?
Tatil zevklerimizle ilgili ya da ne tarz tatillerden keyif alıyoruz?
Hı.
Hangi tatil daha iyidir ya da bizim için daha rahat, daha keyifli ya da tatilden beklentimiz nedir?
Nedir?
Ya benim tatilden beklentim çamaşır bulaşık yıkamamak, efendime söyleyeyim temizlik yapmamak, dinlenmek ama aynı zamanda gittiğim yeri gezip görmek.
Apart otel yükleniyor.
<laughs> Apartta bunların hepsini yapıyorum. <laughs>
Evet. Yok, apart oteli ben de sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Yani benim de tatile e, gittiğim zaman büyük ihtimalle e, beraber gittiğim kişi ki o ben <laughs> e, onun da tatil yapması için elimden geleni yaparım.
Uzun zamandır o.
E çünkü daha yani hayır.
Teşekkürler Robin Hood.
<laughs> Ya öyle değil.
<laughs> Sanki şey hizmetçisinin yanında taşıyor da lütfediyor. <laughs> Sen de biraz eğlen.
Marta.
<laughs> Genelde Katya denir bizde ama.
<laughs> Rus.
<laughs> Hiç Aşk-ı Memnu izlememişçesine kötüsün.
Rus.
<laughs> Pansiyon da okey.
<laughs>
Ha, beş yıldız da okey. O, okey.
Her şey okey.
<laughs>
Maksat tatil olsun o zaman. Neyi tartışıyoruz?
Hayır canım, yani şeyi hiç sevmiyorum mesela konsept olarak. Her şey dahil. Ultra her şey dahil. Onu sevmiyorum.
Abi ne güzel. Bir gidiyorsun her şey elinin altında.
Hayır çünkü
Şuradan dondurma alarak geçeyim. Aa gözleme kalmış. Aa oradan bir de tatlı alayım.
Aa, patates cipsleri.
Aa, aa o içecekler ne öyle? Dur bir bakayım.
Şu kokteylleri de deneyeyim.
Aa aynen öyle.
Geçen yaz bunu çok yaptık yani ve beş kilo alarak döndük.
Aynen. beş kilo mu?
<laughs> Ama şöyle bir durum var. Yani o zaman çıkıp o şehri ya da o beldeyi gezme şansın olmuyor. Çünkü otelin imkanlarından, nimetlerinden yararlanamadığım için aklım otelde mi kalsın? E, gezip görmediğim yerler var falan, böyle bir handikapta kalıyorum.
İşte bu da aslında tatilin biçimine getiriyor.
Ha, güzel.
Yani sen deniz tatili mi yapmak istiyorsun yoksa atıyorum işte kültür tatili mi yapmak istiyorsun? Kültür tatili de çok güzel olurmuş.
Hı,
Ee, yani işte gurme ne gastronomi gurme ne be?
hı.
<laughs> Vedat Milor'la beraber tatil yapıyoruz.
Doğru, o da olur. <laughs> Aynen üçümüz.
Çok sıkıcı gerçekten öyle. Bu olmamış filan diyor sürekli biz hapur hapur yiyoruz.
<laughs> Üçümüz.
Vedat abi.
Saygılar.
Gittiğim yerde gidip gezebileceğim, tadabileceğim bir şey yoksa ancak e, beş yıldızlı otelleri tercih ediyorum. Ben mesela çok şimdi hani linç yerim yemem ayrı bir şey ama hiç zaten bu kanalda biz linçten korkmadığımız için yapıştırıyoruz.
Aynen öyle.
Ben Bodrum'u sevmiyorum.
Ben de. De Alaçatı'yı da biz o kadar sevmiyoruz. Çünkü çok kalabalık oluyor yazın.
Sadece kalabalık olması çok rüzgarlı ya.
Çeşme'nin geneli evet rüzgarlı.
Bizim ilk tanıştığımızda şey çok komikti ya. Beni çeşme altına götürdü. Balık yiyordu, balık uçtu ya.
<laughs> Ve işin kötü yanı Haziran ayıydı.
<laughs> Yani bayağı uça uça gitti yani.
Haziran'da da İzmir sıcaktır normalde.
<laughs>
Dedim ki yani nasıl kıyafet getireyim? Hani kalın mı getireyim, ince mi getireyim? Ben dedim ki saçmalama, şort tişört getir yani. <laughs> İzmir'deyiz sonuçta. Donduk.
Otelden battaniye.
Bayağı donduk yani. <laughs> Öyle böyle donmak değil. <laughs> Yemeği bile yiyemeden kalkmıştık hatta. <laughs> Yani tatilin biçimi evet çok önemli. Yani benim asla dediğim tek tatil türü çadır tatili.
Oy.
Ya karavan tatili benim için çok olabilitesi bir tık daha yüksek olan bir tatil ama e, onun sebebi de işte banyosu, tuvaleti var içinde, mutfağı var. İstediğimi yapabilirim. Daha korunaklı belki. Hani bez parçası değil en azından, böyle bir mika bir bir şey.
Ya çadır zaten bence imkansız bir şey.
<laughs> Neden?
Ne?
Nedenini paylaş herkesle.
Börtü böcek. Börtü böcek. Ben nefret ederim.
Ha, benim için de öyle gerçi.
Yani evet abi yani börtü böcek ne ya?
<laughs>
Ya bir de arkadaşlar şimdi şeyi konuşalım. Yani kamp yerlerinde gidiyor atıyorum orada tuvalet muvalet var ama yani böyle umumi tuvalete böyle sürekli girmek zaten bir sıkıntı.
Evet evet.
Çöp tenekesini sıçmak da mantıksız yani.
Hayatım tuvaleti var karavanın.
Hayır öyle karavan değil. Yani işte atıyorum çekme karavan olabilir.
Çekme karavan diyorsun sen.
Beklemeye aldık.
<laughs>
<laughs>
Neydi ya? Pick-up. Pick-up, pick-up'ların üzerine şey koyuyorlar ya.
İki saattir düşündüğü şey pick-up adamın.
<laughs> Pick-up'ların üzerine çadır koyuyorlar ya. Mesela on
E o yine karavan değil. Çadır.
çadır ama karavan, yani çekme karavan.
<laughs> Demin yani beş dakika önce çekme karavandan mı bahsediyorsun dediğimde adam hayır dedi <laughs> ve bizi nerelere getirdi.
Onun bir sürü şeyi var. <laughs>
Uzatma.
Evet. Ya ve şey, yani onları sevmiyorum arkadaşlar. Yani minimum hijyeni sağlamak lazım. Yani gittin aldın, pick-up'ı aldın, arkasına çekme taktın veya çadır koydun, fark etmez. Gittin yemyeşil alana da girdin. Bak alan çok güzel, hiçbir diyeceğim yok. Ama biraz daha ilerlediğin zaman o işte kamp yapılacak.
Hangi alan? Ha, genel. Ha, ha.
Biraz daha ileride bir tane otel var, ışıkları yanıyor. O dağın arkasında bir otel var, orada kal. Yani git mangalını mı yapıyorsun? Temiz havanı mı alıyorsun? Al kardeşim. Yani niye doğayla mücadele ediyorsun iki bin yirmi dört yılında?
Hayatım hani ekonomik durum diye bir gerçek var ya.
Kamp çok daha pahalı bana sorarsan.
Gerçi evet kamp ekipmanları falan korkunç pahalı ya.
Ya gerçekten yani ben o ekipmanları hani bir tek İsviçre çakısıyla hayatta kalabilenler var.
Doğru.
Onlara helal olsun zaten. Onlara bir şey demiyorum. Öyle bir YouTube'da bazı videolar izliyoruz işte. Adam böyle şey ee,
Böyle o İsviçre çakısı
ne yapıyor? Fıçı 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 fıçı.
İsviçre çakısıyla bir anda çadır oluşturuyor. İsviçre çakısıyla beş yemeklik menü oluşturuyor.
Evet yani mesela şeyler var böyle işte streç filmde kendisine bir tane şey yapıyor, alan yapıyor.
Hı, ağaçların arasında.
Ha, ve orada o şey ya arkadaş ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun aslanım? Yani bir kendine gel ya.
Ayı gelse ne yapacaksın?
<laughs> Streç filmi tutup
<laughs> Merhaba. Ayı şöyle fıske vuruyor.
ayıyı sarıyor.
Streç <laughs> üflüyor.
Yok yani gerçekten benlik değil, bizlik değil.
Ürküyoruz. Ben benlikle değil, evet, net.
Yani ülkemiz medeni değil mi, bilmem ne değil mi? Bu ülkede Barış Gelin'in öldürüldüğünü, ya Barış Gelin'in bütün Avrupa'yı dolaşıp bizde Adapazarı'na kadar geldiğini unutmadan <laughs> e, bir karavan kampında, gerçek tuvaletli muvaletli bilmem neli yataklı o, karavan kampında bile güvende olmama benim için bir sorun. Saldırgan bir tipse karşındaki yapabileceğin şey değil. Jandarmayı aramak, polisi aramak değil. Ya kendini güvende e, hissedecek bir silahın olacak.
Ki o da tabii ki prenses benim arkama saklanmış olacak.
Ruhsatıyla bir
Ben müdahalede bulunacağım.
çatalımla,
<laughs> Hayır, ben yine miniğin İsviçre çakısını alıp <laughs> fıç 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 yapacağım.
maşamla. Gene İsviçre çakısı. <laughs> Kiss the cook yazıyor üzerine. <laughs> Kill the wife.
O tişörtü alacağım sana.
Ya evet. Gökçeada'ya gittim. Ya zaten o kadar güzel kandırdılar ki eskiden internetin daha böyle şey olmadığı, Facebook'ların bilmem nenin olmadığı dönemlerde iki binli yıllarda, yani bence iki binli yıllarda Gökçeada çok büyük hype'landı ve ondan sonra insanlar oraya gittiğinde anladı ne olduğunu. İnternet sitesinden şey gördüm ve öyle seçtim oteli. Otel böyle camından baktığın zaman denize sıfır. Ve o zamanlarda daha yeni yeni eğitim alıyoruz şeyde, güzel sanatlarda. <laughs> Abi adamlar Photoshop yapmış.
Hı.
<laughs> Yani denize sıfır filan değil. Yani tepeden var, deniz var.
Deniz var mı? Hı.
Manzarası çok güzel.
Hı.
Ama hikaye şu. Yani denize böyle bir buçuk kilometre filan iniyorsun.
<laughs> Baktığımda sıfır.
Yani <laughs> tabii tabii. Tabii düz bakarsan orası deniz sonuçta, uçsuz bucaksız deniz.
Sıfır deniz.
Ama şey herifler <laughs> Oh.
Sıfır deniz.
Her neyse biz otele giriş yaptık. Otelde şöyle bir durum oldu. Tavanda yemin ediyorum abartmıyorum. Şu büyüklükte kertenkele vardı. Bak yemin ediyorum bu büyüklükte.
Tamam bebeğim.
<laughs> Ben şöyle durdum ve geriye çekildim. Eşyaları taşıyan arkadaş, bellboy mu deniyor ne deniyor?
Hı hı.
Abi dedi bir şey değil o dedi. Onlar dedi hep dedi burada dolaşıyor.
<laughs>
Ya otelin sakini mi aslan o? <laughs> Yani ne?
Para veriyor mu? <laughs> Odaya ortak olacak mı?
<laughs> Evet ya.
Yarı parayı öder mi?
Evet yani.
Yarı parayı öderse alsaydın.
Ya <laughs> aynen. Ve o odaya girdik ama yani ben tabii tırsa tırsa girdim. Neyse o kaçtı zaten, böyle bir şey e, bir yeri vardı herhalde bilmiyorum. Blablabla diye geçti. O koşarken ben de odaya koştum zaten. Ben kapının altını falan bile böyle şeyle e, havlularla falan kapattım yani ne olur ne olmaz ya o hayvan yani beni yiyemese bir bacağımı yer, kolumu yer, bir şeyi yer yani.
Havlularla berklemiş. Ben, ben bir şey söyleyeyim mi? O hayvan kapının altından gelmez. Bahsettiğim büyüklükteyse eğer kapıyı çalar ya da maymuncukla kapıyı açar girer içeri yani. O kadar büyük bir hayvan.
Diliyle alttan alıyormuş beni, emcikliyormuş. <laughs>
<laughs> Gel bakalım. <laughs> Yakışıklı.
İncik emer gibi. Hemen ertesi gün. Hemen güzel bir yalan uydurup ya halama ne oldu biliyor musunuz <laughs> diye başlayan resepsiyona bilmiyorlar tabii ki.
Teşekkürler. Bundan sonra otellerden erken çıktığımızda foyamız ortaya çıkacak.
Merhaba oteller. <laughs> Ve oradan hemen ayrılıp e, Bodrum tarafını sevmediğimiz dediğimiz ama orada güzel bir otele gittim.
<laughs>
Pansiyon da bana göre değil.
Neden bana göre değil?
Evet, bu noktada ayrılıyoruz mesela.
Aynen. Maddi açıdan çok güzel imkan sağlıyor.
Ney?
E, pansiyon.
Pansiyon. Hı.
E, hatta butik oteller. Butik oteller de öyle. Yani çok güzel imkan sağlıyorlar ama e, orada başına ne geleceğinin bir garantisi yok bence.
Ama hayatım butik oteller ucuz değil ki. Hani maddi imkan sağlıyor derken.
Butik otel, hayır, konsept butik otellerden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Küçük butik.
Daha küçük, anladım.
Evet, evet.
Hı hı, anladım. E, ben seviyorum ya. Yani tabii ki bahsettiğin şeylerle karşılaşırsam ürkerim. Ben de aynı fikre kapılırım ama dedim, ürkerim var.
Ürker. Akşama babacığım <laughs> unutma ürker.
<laughs> Ürkerim var. <laughs> E, ben kalırım. Hiç problem değil benim için. E, bir de
Hayatım sen çünkü yani yatağa on beş saniye kala uyuduğun için yani senin için yer mekan filan fark etmiyor ki. Her yerde kalabilirsin.
yani tatilin süresiyle de ilgili. Atıyorum mesela uzun süreli bir tatil yapacaksam otel tatilinden kesinlikle sıkılırım ben.
Ha evet.
E, atıyorum on gün ve üzeri ise bir e, yazlık tutma fikri çok sıcak geliyor bana. Ama mesela üç gün, iki günlük bir tatil yapacaksam evet senin dediğin gibi
Evet, yazlık tutma derken yine tabak, çanak, kaşık,
yo şart değil ki yani yine dışarıdan yiyebilirim. Evet, şurada arkamızda <laughs> iş makineleri çalışıyor. Ee, Ferhat'ın <laughs> işi olduğunu düşünüyoruz ve Ferhat'ın kendisinin değil, tuttuğu inşaat şirketinin <laughs> Ferhat İnşaat'ın dağları deldiğini düşünüyoruz.
Ferhat İnşaatı. <laughs>
Çünkü ara ara bof diye sesler geliyor.
Tatil uzun olacaksa eğer bir yerde kalma fikrine karşıyım. on gün Antalya'da. İşte Antalya Kemeraltı'nda. Orada durmaya karşıyım. dört gün Kemeraltı'nda durayım. dört gün işte Alanya'ya geçeyim.
Kemeraltı dediği yer Antalya Kemer sanırım. Yaklaşık iki dakikadır onu düşünüyorum.
İnciraltı. Da Kemer.
<laughs> İnciraltı var, Kemeraltı İzmir'de var yine.
<laughs>
<laughs>
Kemerin altına geçiyor böyle baldıra doğru. <laughs> Ben hakikaten şeyi isterim yani hani farklı farklı lokasyonlarda dura dura e, uzun bir tatil yapmayı çok isterim.
Peki şuna var mısın? Mesela uzun tatilde beş yıldızlı oteller.
Hı hı.
Ekonomik durumumuz. on numara beş yıldız ötesi.
Ha şimdi şöyle e, ben hep şey derim tatillerde yani minimum e, konfor düzeyini bana sağlamalı otel. Eğer bunun içerisinde çok iyi para varsa hepsinde beş yıldızlıya giderim.
Hı.
Ha ama sürekli orada yemem. Yani atıyorum dört gün bir yerde dört gün bir yerde de kalsam e, orada çıkıp dolaşıp Farklı lezzetler denerim mutlaka ki. Bu göbek boşuna büyümedi.
Geçen yaz Kuşadası'nda tatildeydik. Ee, <laughs> dört gün mü? Dört beş gün bir tatil yaptık. <laughs> Ultra her şey dahildi herhalde.
Dördüncü gün bize içki vermediler.
<laughs> Evet, içeceklerimizi artık sadece renkli sular şeklinde almaya başladık.
<laughs> Sulu boya atığı veriyorlar.
<laughs> Bir de bu arkadaş sağ olsun böyle giyiyor şortları. <laughs> Ondan sonra bir bakıyorum fırt yanımdan kaybolmuş. <laughs> Şıkkıdı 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 <laughs> havuz kenarına gitmeler. Ondan sonra <laughs> şıkkıdı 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 <laughs> otel barına gitmeler. Böyle birkaç ayrı yerde barlar var. Ben artık böyle fellik fellik adam arıyorum. <laughs> Artık o kadar <laughs> koruyamıyor.
Ben iffetimi, namusumu mu koruyamıyorum? <laughs> Beş yıldızlı otelleri onun için mi sevmiyorsun?
Namusuma <laughs> namusuma helal getiriyor resmen adam.
<laughs>
<laughs> Helal olsun.
Fingir diyor muyum ben?
<laughs> Aynen fingir diyor.
<laughs> Bana laf mı atıyorlar?
Barmenler, barmaidler artık şey diyor. <laughs> Yenge enişte şurada falan diye böyle sürekli <laughs> gösteriyorlar. Bir bakıyorum orada nerede kalabalık bir grup var, benim adam orada. <laughs> Gidip artık çekip alıyorum falan mecbur yani. <laughs> O enişte de kütür kütürmüş falan.
Erik gibi.
<laughs> Erik gibi. <laughs> Aman diye böyle. Öyle yani benim için beş yıldızlı otel tatil daha zor. Eniştenizle hele çok daha zor. <laughs> Onu mu takip edeyim, kendi keyfime mi bakayım, ne yapayım belli değil.
Benim <laughs> yani aslında öyle bir finger demişliğim <laughs> falan yok ama olsun, ne yapalım yani, insanlar beğeniyorsa yapacak bir şeyim yok. Vücudumun güzel <laughs> ve seksi diri vücudumu, evet.
Diri e, vücudumu.
Bütün gün <laughs> bilgisayar koltuğunun başında oturmaktan kaslanmış vücudumu her yere gösterebilirim.
Aynen.
İlla Avrupa tarafına gitmek de anlamsız. Yani hani öbür tarafa, gerçi oraların da gidişi çok uzak arkadaş ya.
Tabii.
Orayı biraz yakınlaştırın ya. O ne arkadaş, on iki saat on üç saat uçak.
Kaldıraçla böyle azıcık Türkiye'ye kıyıttırın.
Evet yani biraz gelin ya, yakınlaşın şöyle. O kadar da uzak doğu olur mu ya? Yani <laughs> o kadar uzak işte yani.
Ne kadar uzak. <laughs> Oo. Ama bizim mesela minikle gitmek istediğimiz birkaç rotamız var yurt dışı için.
Var. Var.
Yani daha böyle egzantrik yerleri merak ediyoruz ikimiz de.
Evet. <laughs> Uçaktan korktuğum için <laughs> e, mümkün olduğu kadar e, ülke sınırları içerisinde arabayla seyahat etmeyi daha uygun görüyorum. E, o da ayak uyduruyor sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine buradan. Yeni Doblo el sıkışması yapalım.
Bir de şöyle bro.
Kanka
<laughs> Oh!
Ya e, tek taşını mı kırdım?
Yüzük. <laughs> Tek taşım.
<laughs> Bir tane taşın vardı zaten.
<laughs> Aynen. Yok canım, çok taş var bunun üstünde.
<laughs> Eyvallah.
Evet, gastronomi turu. True.
Aynen öyle.
<laughs> True.
True.
True story bu.
<laughs>
Gastronomi var kafamızda.
Aynen öyle.
Karadeniz,
Oo Karadeniz ya. Uf. Benim a- ana memleketi.
Doğu, Güneydoğu.
<laughs> Yani of ya oradaki gerçekten şeylere bayılıyorum.
Evet.
Yiyeceklerin hepsine bayılıyorum. Karalahana hariç.
Ben de Güneydoğu Anadolu'daki bütün ye hiçbirini ayıramam. Hepsi benim bebeklerim. Yani o
Kaşlar zaten Güneydoğu değil mi?
<laughs> hayır, Doğu Anadolu. <laughs> Yani hepsi bak, o Diyarbakır ciğeri, efendime söyleyeyim, Urfa kebabı, efendime söyleyeyim.
Söyle.
Ee, şu an aklıma yani hepsi hepsi o künefeler, katmerler, ondan sonra o dizikler, di- of böyle şey gü- derin güvece etleri, parça etleri atıyorlar.
Sadece iki şey yemiş. <laughs> Dizik ne lan?
Ondan sonra onu e, kuyu gibi bir yerde e, kebap gibi değil, küçük küçük parça etler.
Hı? Kuyu kebabı. Ha kuşbaşı gibi.
Ona, aynen. Ondan sonra onu çıkarıyorlar. Yani muhtemelen küle gömmüyorlardır da nereye gömdüklerini bilmiyorum. Fırınlıyorlar herhalde. O kendi yağıyla böyle kendi suyunu çekerek pişiyor.
Ha.
Efsane yani.
Böyle lezzetler varken akşam gidiyorsun mesela fast food.
Bir zincir restoranda fast food.
Oğlum manyak mısın ya? Bak ben bilmiyorum, ben gittiğimde dizik yiyeceğim.
Mümkün değil. Döverler. Evet, kesinlikle.
Yani çok net.
Anlatırken bile böyle o coşkulu sofralar, lezzetli yiyecekler. Güneydoğu'dan bizi izleyen varsa e, geldiğimizde <laughs> bizi yönlendirebilir belki daha güzel şeyler.
Gelmeden yönlendirseniz daha iyi olur. Geldiğimizde yönlendirmenin bir manası yok.
Siz yorumlara yazın.
Gelmeden.
Biz en kısa sürede planlıyoruz bunu.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs> Çok istiyoruz yani.
Aynen.
Mesela yurt dışına git. Ferhat abi hop. Hayırlı işler abi. Biz çekim yapıyoruz da. Biraz be abi. Bir tık kısalım o sesi. Sağ ol abim.
Aslı kafede.
<laughs> Geç kalmışsın abi mesai uzayınca.
Bir, bir, bir dakika, niye Aslı şirin değil mi?
Aslı'yla aldatıyor Şirin'i.
<laughs> Yanlış kıza yolladık Ferhat.
Hayır, Şirin Aslı kafedeymiş. Kafenin adı Aslı'ymış.
Hayır. Ben bayağı Aslı orada dedim.
<laughs> Şirin'le kavga etmiş. <laughs> Tekrar geri kapatıyor dağı. <laughs>
İyiydi bu, aferin çok güldüm.
Başlarım öyle işe diyeyim.
Güldüm.
İşte şey, yurt dışına gittiğimizde hani mesela e, birkaç müzeyi gezmek ilginç olabilir ya da hani böyle kilise gibi eski yapıları falan gezmek ilginç olabilir yani. O derin sessizlik beni çok ürküttü. <laughs> O derin ve boş bakışlarla birleşen sessizlik beni bayağı <laughs> ürküttü.
<laughs> Yok yok öyle.
Derin sessizlik, boş bakışlar ve anlamsız göz süzmeler beni üzdü.
Bir de yurt dışı tatilinde ben mesela şeyde asla yapamam. Atıyorum Hindistan, Endonezya filan gibi yerlerde yapamam. İşte insanlar bu aralar çok meşhur ya işte sokak lezzetleri falan o Hindistan'daki.
Oo.
Yani hani e, onlarda hiç yokum. Hiç ilgimi çekmiyor. Ya da e, evet mesela felsefi olarak Hindistan'ın kültürü, dokusu çok ilgimi çekiyor ama o yemek benim için hani Maslow hiyerarşisinde e, şurada yani o olmadan diğer hiçbir adıma geçemiyorum. O yüzden yemek iyi olmalı ki doymalıyım ki
Hı.
geri kalan her şey su gibi akıp gitsin.
Tekrar Avrupa'ya döndük.
Döndük.
Şimdi Avrupalılar bana hasta. Gittik orada bir tane şeye, otele.
E, e,
Geziyoruz böyle. Sen yanlışlıkla böyle orada kıyafet mıyafet bakarken beni unut.
bak yine nasıl işveli işveli geziyoruz böyle. <laughs> Bunlar niye sallanıyor geziyoruz böyle. <laughs> E, edebimizle gezemiyoruz mu?
<laughs> Ben edebimle geziyorum.
<laughs> Fingir ya. Fingir.
Ama auram çekiyor.
Hı. Aurasına tükürdüğüm.
Tabii.
E,
Sen orada böyle takılmışsın böyle. O Gucci'ler senin bilmem neler benim.
kıyafet bakıyor.
Bakarken
Hı.
iki tane çok güzel kız geliyor ve beni benimle konuşmaya başlıyor.
E, e, ne konuşuyorlar?
Anlamıyorum ben. <laughs> Fransızca konuşuyoruz. <laughs> Ve bir bakıyorsun uzaktan biz konuşuyoruz filan, kızlar böyle <laughs> ay filan yapıyorlar bana.
<laughs> Türk herhalde.
O tatil biter mi?
Orada da Türk bir, orada da Türk.
Hayır, hayır, yok, hayır. Yani ben Türk olduğumu söyleyince onlar onlar ama şöyle yani aa Türk erkekleri böyle kızlardan hoşlanıyor diyorlar ve <laughs> filan yapıyorlar böyle body language kullanıyorlar.
Ahahaha. Hı, hı, hı.
İngilizce biliyorsun diye <laughs> İngilizce söylüyorum.
Yani kinestetikler, dokunsallar demek istiyorsun. E,
O tatil orada biter mi?
yok. Niye bitireyim?
Ha. Peki benim için biter mi?
Evet. <laughs> Doğru soruyu sormadın az önce. O tatil senin için bitmiştir. Otel odasına kilitlenirsin. Ben yine istediğim gibi gezer alışveriş. Üstelik de o alışveriş normalde birse ikiye çıkar. <laughs> Hak ettiğini bulur. Ülkemize geri dönersin.
Diyelim ki sen beni odaya kilitledin.
Hı. Sen tabii durmazsın.
Hayır, hayır.
Hı.
Ben çıkamıyorum.
Evet.
Ama onlar geldi otele.
<laughs>
Ben söylemişim o arada derede bir yerde söylemişim.
E sen bayağı yolluymuşsun bebeğim.
İşte ha, yani işte atıyorum yani Fransa'da da hiç otel bilmiyorum. İngiltere, Savoy.
Savo.
Savoy.
<laughs> Ben de onu biliyorum.
Savoy'da ha, Savoy'da şu numaralı odada kalıyoruz biz filan diyorum.
E kapı kilitli, kızlar nasıl girdi içeri?
Otel görevlileri artık açar yani o kadar da şey değil.
Hı.
Ona güvenip beni bırakır mısın?
Kime güven?
Yani sen hani ben bunun üzerine kapıyı nasıl olsa kilitledim bunu açamaz diye gü- güvenir misin?
Hayatım ne istiyorsun? Fransızlarla aramızda savaş mı çıkarayım? Kızları yolayım, atayım.
Araya bürokrasi girsin, devletler mi kızışsın? <laughs> Ne istiyorsun? Yani otel odasında ben iki kızla bunu baş başa bırakıp Gucci'ye alışverişe gidecekmişim.
Godoş kadın der ki. <laughs>
<laughs> Aynen. Gavat karım der ki. <laughs>
Neydi senin? Alagavat.
Alagavat'ım herhalde. <laughs> Bayrağı da almışım. <laughs> Alagavat, alagavat diye.
Yüzde yirmi indirim yapıyorlar. <laughs> Alagavat. Hawaii'ye gittik.
E <laughs> bütün milletleri toplu kıyım yaptıracak bana. Bütün kadın popülasyonu gidecek.
O Hawaii'de o, o çiçeklere bir şey diyorlardı.
Çiki çiki yapan kadınlar. Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum da unuttum.
Hı. Söylemeyeceğim ama <laughs> hatırlıyorum ama söylemem.
<laughs>
<laughs>
Geldiler böyle fingir fingir astılar, tamam mı?
Assın.
Ben çok edebimle şey yapıyorum.
Tamam, finger diyor yani.
<laughs> Hayır, altım oynuyor.
E.
<laughs>
<laughs> Şık şık şık.
Üstten normal görünüyorum ama altım oynuyor sürekli. <laughs>
Finger'in tam tanımı bu zaten. <laughs>
Kız o noktada geliyor ve hani koluma çeviriyor, numarasını yazıyor.
Hı.
O kol ne olur?
Bebeğim o kol bir şey olmaz.
Ha, ne olur?
<laughs> O yazdığı kalem nerede olur diye sormak lazım.
<laughs>
<laughs>
Ya o zaman yurt dışına gitmenin ne mantığı kaldı ki?
Tam fingirdek değil mi ya? İşveli Leyla. <laughs> İşveli yani. İşi gücü <laughs> aksiyon alsın.
Ben Anadolu'ya hitap etmiyorum. <laughs>
<laughs> Sen dünyaya hitap etmiyorsun.
Evet.
<laughs> Sen <laughs> etmiyorsun.
Aa, etmiyorum. <laughs> Hemen gaza gelmiştim.
<laughs> Evet diye.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup likelamayı, bildirimleri açlamayı, açlamayı, açlama.
Açlamayı.
<laughs> Her zamanki gibi kapatamadığımız bir, <laughs> evet çok acıktım yemin ederim.
Acıktı. <laughs> Aç. Hep aç.
Öyle çok açım. Ee, abone ol, like'la, zili aç.
Tatil planlarını, kendi tatil planlarını, kendi zevklerini söylesinler.
Evet, neler yapıyorsunuz? Köy tatillerini hiç bilmiyoruz mesela.
Evet.
Köyde tatile gidenler bahsedebilir.
Aile tatili mesela.
Aile yanı yazlık tatili.
O şemsiyeleri, şezlongları, şezlong almazsınız da alırlar mı?
Alırlar yani, katlanır şezlonglar var.
Ha, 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 evet.
İşte karpuz kolumuzda falan.
Onlar aynen öyle. Onlarla da yapılan tatil tatil midir?
Hı.
Yurt dışında nereyi tercih ediyorsunuz? Yurt içinde nereyi tercih ediyorsunuz? Sizin zevkleriniz bizimle aynı mı yoksa çok bambaşka şeyler mi var? Bunları yorumlara bekliyoruz. Şu kanalı böyle bir hareketlendirelim gençler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Ağva'dan sevgiler, saygılar. Hürmetler. <laughs> Kestik.
Yiyorum.
Az önceki sahneyi görmeniz lazımdı. Çeki, çekime başlamadan önce şöyle bir sahne geldi. Bir tane arı geldi ama arı yani bence bütün arıların kraliçesi.
Arıları yemiş.
Komple yani şu boyutta bir şey geldi. Yani büyük ihtimalle Berna'yı alıp götürmek için geldi. Ben arkada seyrediyorum kameranın arkasından. Yani götürülebilir mi diye. <laughs>
Seyrediyorsun bütün soğukkanlılığınla, değil mi?
Evet.
Yani o perdeyi benim üzerime çekişin. <laughs> Efendime söyleyeyim, kendini korumak için siperler alışın.
Kamerayı
Neymiş? Seyrediyormuş. Huşu içinde. Neymiş? Berna'yı götürecekmiş. Ben burada kaldım, yumrukluyorum kapıları balkondan içeri girebilmek için. Adam <laughs> orada gerçekten iyi günde kötü gündeymiş, haklısın.
sadece iyi günde, ben kötü günde diye bir şey söyle duymadım oraları.
<laughs> Oraya çalışmadık memur hanım.
<laughs>